Piyano resitaliyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Giydik. Ama bunlar hiçbirisi dert etmedik. Normal okullarda okuduk ama hayat boyunca sizlere tavsiye bilime, kültüre yön verdiği meselesi eğitim sistemimizin geçmiş dönem şartlarında çok fazla. Sayın Cumhurbaşkanımız başlattığı milli teknoloji hamlemize önemli katkılar sunacak bu tesislerin geleceğe yönelik attığımız tohumlar olduğunu unutmamak gerekiyor. Gençlerimiz bunun daha iyisini yapar, bunu içtenlikle inanarak büyük bir güvenle söylüyorum. Sizler mutlaka ve mutlaka bizlerden çok daha iyisini yapmalısınız.
Saatin ön yüzünde zamanı gösteren ana saat kadranı ve her yarım saatin başında çeşitli hareketler yapan tavus kuşları bulunmaktadır. Cezeri en uzun gündüzle gecenin 14,5 saat sürdüğü bir coğrafyada yaşamıştır.
Bu henüz yayınlanmamış bir sayı. Bu sayının 200'leri bulacağını düşünüyoruz.
Evet, yerli ve milli hedefler. Şimdi bu yerli ve milli lafı biz savunma sanayinde bunu biraz köpürttük, bayağı yaygınlaştı. İstiklal ve istikbalimiz için yerli ve milli üretim. Ya buna ne demek istiyorsunuz diye sorduklarında milli kendi tasarımımız, kendi insanımızın beyin ve düşünce emeği olsun, yerli de bu topraklarda üretilsin. Peki bunlar boş slogan mı? Değil. Bakın biz bugün %80'lerden bahsederken şunu söylüyoruz. Bu yüzdeyi nasıl hesapladınız diye soruyorlar bazen. Şimdi eskiden aldığınız F-16 uçağı. Şimdi bununla ilgili yapacağınız fazla bir şey yok. Yerleştireceğiniz şey çok kısıtlı. Veya bir tank. Ama son 20 yılda yaptığımız işlerde, geliştirdiğimiz sistemlerde evet biz çok büyük oranda yerleşmeye gidiyoruz. Geçen yine bir ülkede Bir bakanla konuşurken dedi, ne tür savunma sanayi projeleri, hani ihaleleriniz var? İşte dedim ki bakın, vallahi yurt dışından alabileceğimiz hiçbir ihalemiz yok. O biraz hani bir şeyler satar mıyız diye soruyor. Ona dedi, peki o zaman dedim diğerleri ben sayayım. Saymaya başladım onlarca yurt içindeki ihalelerimiz ve işlerimiz. Adam şaşırdı. Yani çok şükür ki bugün evet ne ihaleniz var, ne işiniz var, ne projeniz var diyenlere yurt dışına fazla bir projemiz yok diyebiliyoruz. Projelerimizin, 750 tane projemizin hemen hemen %99'u diyeyim, belki %1, belki bazı şeyler vardır ama yerli projelerimiz. Tabii bunu söylerken şunu da belirtmem lazım. Her şeyi yerli yapacağım diye bir inatla maliyetlerinizi çok artırmanın bir anlamı da yok. Özellikle stratejik ürünler için konuşuyoruz biz. Yarın önümüzün kesilmesi muhtemel olan stratejik ürünlerde biz yabancı bağımlı olamayız. Bu süreçte başka bir şey de şu, bazı teknolojilerin peşinden koşuyoruz. Motor yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar bunu çok önce yapmışlar. Uçak yapmaya çalışıyoruz. Onları yakalayacağız tamam ama bazılarının da önünden gitmemiz lazım. Üniversitelerden, bilim adamlarından bizim önümüzdeki 10, 20, 30 yılımızı inşa edecek projeler, bilimsel çalışmalar bekliyoruz. Bunların hayatla örtüşmesini, uygulamalı hale gelmesini bekliyoruz. Burada da hepimize çok önemli görevler düşüyor diyorum.